Bu filmimizin amacı, antik yerleşimlerin çoğu bugüne dek detaylı bir biçimde ele alınmayan ve kazısı yapılmayan, talan edilen arkeolojik varlıklarına dikkat çekerek bulunduğu Melas Vadisi kollarının geçmişinin ve dolayısıyla komşu kültürlerle ilişkilerinin aydınlatılmasına katkı sağlamaktır. dört Aralık iki bin on altı bir sonbahar günüdür. Artık kış mevsimi başlamak üzeredir. Bizdeki doğa aşkı yolumuzu Manavgat Sırt Köyü'ne, Etenna Antik Kenti'ne götürdü. Tüm meteoroloji verileri o günün fırtınalı yağmurlu olduğunu gösteriyordu. Ancak bir hafta önceden planımız yapılmış ve uygulanması gerekiyordu. Her olumsuzluğu göze alarak, elden geldiğince hazırlıklı olarak Sırt Köyü, Etenna Antik Kenti, Tolhan Antik Hanı sahasında muhteşem bir yürüyüş yaparak bu sahayı filme aldık. Doğa anadır bu. Bizim kendisine aşık olduğumuzu elbette biliyor. Bizim için tüm iyi yol taşları döşenmiştir bu sahada. Yürüyüşümüzün sonuna dek yağmur ve fırtınayı başka tarafa yönlendirdi. Hafif çisenti ile bizim muhteşem bir yürüyüş yapmamızı ve sahayı filme almamızı sağladı. Doğa ana nelere kadirdir, anlayan ve doğaya sevdalı olanlar için. Doğa ananın kurallarına göre oynamak ve saygı göstermek, Doğa ananın ödülünü her daim almak demektir. Doğa anayı hoyratça kullanmak ve tahrip etmenin bedeli ise ölümdür, yok oluştur. Manavgat'ın Sırtköy'ü sınırları içinde bulunan Etenna Antik Kenti, gözlerden uzak, gönülden ırak olunca tamamı tarih yağmacıları tarafından talan edilmiş durumdadır. Manavgat'tan otuz bir kilometre uzakta ve denizden dokuz yüz metre yükseklikte Toros Dağları silsilesine bağlı bir tepe üstüne kurulu olan Etenna Antik Kenti, kıyıda köşede kalmış yağmalanmasının acısını yaşıyor. Eğitimsiz ve yobazlaştırılmış bir halkın hiçbir değerine sahip olması ve saygılı olması elbette beklenemez.
Arkadaşlar biz buraya geldik. Bu bizim köye giden suyun e, suyun gözüdür burası. Ama burasını gavur öyle bir yapmış ki Manavgat'a karşı kapısını koymuştur ve içeriye sol taraftan giriş yapıyor ve burası komple kapalı haldeymiş.
Onu öyle yapmış gavur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar dinlesinler.
Büyük sarnıç yani.
Daha sarnıç değil. Ee, mu, öyle muar gibi bir şey var. İçeride şöyle bak göstereyim.
Evet.
Bak o delikte.
Sırt köyünde bulunan Etenna Antik Kenti ve kaya mezarları, Anadolu insanının yaratmış olduğu muhteşem uygarlıklar dizisinin bir örneğidir. Bu eşsiz uygarlık ürünleri ne yazık ki gün geçtikçe hem doğal yollarla hem de bilinçsiz ve cehalet bataklığındaki insanlarımız tarafından yok edilmektedir. Etenna Antik Kenti ve kaya mezarları da bu barbarca yok edilme sürecinden kendine düşen payı almış olup, eğitimsiz ve bilinçsiz insanlar eli ile yok olma süreci hızlanarak devam ediyor. Bu filmimizin konusu bu milli değerin yok ediliş sürecini konu almaktadır. Antik kent ve kaya mezarlarında yok olma sürecinden kurtulanları bu filmimiz ile görüntüledik. Bölgenin coğrafyası tarihsel süreci ile araştırıldı. Görüntülenen örneklere seslendirme yorumlamaları yapıldı. Sahadaki antik kent keşfedildikten sonra ilgili araştırmalar on dokuzuncu yüzyıldan itibaren başlayarak yoğunlaşmıştır. Hirschfeld bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Erimna ve Kotena'yı belirlemiştir. Etenna antik kentini de Monchberite bin sekiz yüz yetmiş beş yılında bilim dünyasına tanıtmıştır. Antik kent ve sahada araştırma yapan bilim adamları arasında Radet Ramsay de vardır. Lanckoroński, Etenna kalıntılarında yaptığı araştırmalarda çok farklı zengin kaya mezar nekropolinden bahsetmiştir. Akulok, Etenna'nın Selge'den sonra sikke basan Pisidya kenti olduğunu söylemiştir. Ayrıca Ruge, Etenna'yı Pamfilya kenti olarak kayda geçirmiş. Yakın zamana kadar Etenna antik kentinin lokalizasyonunda sorun varken, Sırt köyüne lokalizasyon bin dokuz yüz seksen dört yılında yayınlanan bir yazıtla belirlenmiştir. Yeni bulunan bu yazıt ışığında kentin lokalizasyonu kesinlik kazanmıştır. Yine Bien bin dokuz yüz altmış sekizde Etenna kentinde yaptığı araştırmalar hakkında bilgi vermiştir.
Öyle bir yapmış, sağını kaleyle yapmış, solunu kaleyle yapmış. Ee, üstüne bir buçuk metre uzunluğunda, belki iki metre uzunluğunda kaleler koymuş. O şekilde içine gidiliyor, yirmi otuz metre gidiliyor. Ondan sonra suyu görebiliyorsun, yirmi metreye gidebilirsin.
Bölgede kayayı gömüt olarak kullanma geleneği sadece Anadolu'ya özgü olmadığı halde Anadolu'da oldukça yaygın ve çeşitlilik gösteren bir gelenektir. Kaya mezarları yönünden düşünüldüğünde ise her bölgedeki uygulaması zaman dilimi içinde farklar göstermiş olup, mezar odaları ise çok az değişiklik haricinde aynı özellikleri gösterir. Mezar sahiplerinin bulunduğu konum ve statüsü ile karakterleri yanında o dönem insanların ekonomik gücü, toplumsal düşünce sistemi de mezarlara yansımıştır. Tıpkı aralarında derin gelir uçurumu bulunan bugünün sosyal sınıfları gibi. Anadolu'da kültür birliğini temelinden sarsan, insanları ötekileştirerek kamplara bölen, vatansızlaştıran önemli öğe, dinsel düşüncenin değişik adlarla yorumlanması ve dayatılmasıdır. Her şekilde dayatılan tanrısal inanış ve güç algılaması için kayada soyutlaştırılmıştır. Tanrısal gücü temsil eden kayalar hem politik hem dinsel amaçlarla işlenmiştir. Tarihin erken dönemlerinden itibaren kaya oyuk ve yarıkları ölü gömmede kullanılmıştır. Kayaya oyulan tapınak işlemli gömüt düşüncesi ilk olarak Hitit uygarlığı Gavurkale'de biçimlenmiş, bu gelenek Urartu uygarlığında özellikle çok odalı kaya mezarlarında külte ait dönemlerle birlikte yer alır. Urartu'dan öğrendiği kaya işçiliği ve kült dönemiyle Frig uygarlığı Hamamkaya, Yılantaş, Aslantaş kaya mezarları ile örneklerini verir. Frig kaya mezar cepheleri de Urartu örnekleri gibi yalındır ve Frig kaya anıtlarında olduğu gibi kaynak Urartu'dur. Kaya mezar geleneği Urartu ve Frigya dışında özgün örnekleriyle Likya bölgesinde Karya, Paflagonya, Kilikya, Pisidya'da görülür. Likya bölgesi kaya mezar cephelerinde görülen farklılık yerel mimarinin yansımasıdır.
Sahanın tarihsel süreci daha komplekstir. Pisidya bölgesinin sınırlarını tespit etmek güç olsa da genel hatları ile göller bölgesini içine alarak doğuda Konya Ovası üzerinden Karadağ eteklerine, batıda Antalya'nın kuzeyindeki Güllük Dağı'ndan kuzeybatı yönünde Salda Gölü'ne ve güneyde Pamfilya Ovası'na kadar uzanan, kuzeyde Sultan Dağları'nın oluşturduğu sınırla kuşatılan bölgedir. Manavgat, Melas çayının kollarının kaynaklandığı dağlar ikinci ve üçüncü yani Eosen, Neojen zamanda oluşmuştur. Pisidya bölgesi üst Paleolitik devirden itibaren Neolitik, Kalkolitik, Tunç çağlarda kesintisiz yerleşmeye sahiptir. Ancak Etenna antik sahanın ve bölgesindeki Pisidya kentlerinin tarihsel süreci daha erkene gitmiştir. Etenna antik kentinin tarihi hakkında ayrıntılı bilgiler antik kaynaklarda pek de bulunamamaktadır. Bu nedenle kentin tarihsel sürecini Pisidya bölgesinin tarihsel akışı içinde değerlendirmek daha doğru bir yaklaşım olur. Hitit metinlerinde adı geçen Pitaşi'nin Pisidya olma olasılığı yüksektir. Bu bağlamda Etenna kent adını Vatanna'dan aldığı düşünülür. Pisidya hakkında ilk bilgiler Ksanphoni'den gelir. Bölge şehirleri hakkında ilk bilgiler de Büyük İskender'in bölgeye gelmesiyle alınmıştır. Milattan önce üç yüz yirmi üç üç yüz bir yıllarındaki Alketas olayının dışında kaynakların yetersizliği nedeniyle bilgi bulunamamaktadır. Selge ve Etenna kentinde sikke basımı ise milattan önce birinci yüzyıldan öncedir. Etenna hakkında diğer bir bilgi de Polybius aktarımında bulunuyor. Milattan önce iki yüz on sekizde Selge Petnelisos'u kuşatır. Gersires, Perge'de Selge'nin düşmanları ile temasa geçer ve yardımlarını ister. Etenalılar Pisidya arasında Side'nin üst tarafında otururlar ve Aspendoslularla beraber on bin hoplit ile yardım ettiler. Livius'tan Side'nin hinterlandındaki Pisidyalılar krala karşı isyan etmişlerdir. Strabon'da Side ve Aspendos'un kuzeyinde Pisidyalıların oturduğunu söyler.
İsa'dan önce yüz otuz üç yılında Bergama Krallığı'nın vasiyeti ile Roma'ya geçen Pisidya'nın hangi eyalete bağlı olduğu bilinmiyor. İmparator Augustus tarafından Galatya eyaletine bağlanmıştır. Roma egemenliği süreci başlar. İmparator Diokletian döneminde Pisidya eyalet haline getirildi. Bizans çağında da bazı kentlerin bölgede yaşamını sürdürdüğü kilise kayıtlarından izleniyor. Pamfilya, Kilikya, Pisidya bölgelerinin kesişme noktasında yer alan kent, güneybatıda Aspendos ve Selenka, kuzeybatıda Selge, kuzeyde Erimna ve Kotenna, güneyde Side kentleri ile çevrilidir. Homanotların yerleşme merkezlerini arayan Braiton, bu halkın komşuları olarak güneybatıda Selge, Etenna ve Kotenna olduğunu belirtir. Etenna kenti erken buluntuları, Biye'nin aktardığı klasik dönem seramiklerdir. Helenistik dönemle başlayan sikke basımı kent halkında ayrıntılı bilgiler verir. Geç antik dönemde Side metropolitine bağlı bir başpiskoposluk merkezidir. Selge ve Aspendos metropolitlerinden sonra dördüncü sıradadır. Kentin ticaret yolu üzerinde olması, yanında sahasının sık zeytin ağaçları ile kaplı olması nedeniyle yağ ticareti Etenna ve çevresine zenginlik sağlamış olmalıdır. Kent en verimli tarihsel sürecini Helenistik dönemde yaşamıştır. İsa'dan önce iki yüz on sekizde on iki bin asker gönderebilecek güce ve yüksek Helenistik'te kentin sur duvarları ile çevrili olması bunu doğrular niteliktedir. Kent, Sırt köyün bitimindeki tepede kuruludur. Kentteki yapılaşmalar için düz alanlar teras duvarları ile oluşturulmuştur. Kentteki yapı grupları güneybatıda sivil yerleşim, Akropol'ün kuzey kayalığında kaya mezarları, Roma anıt mezarları ise güneyde dağınıktır. Kent yapıları arasında iki hamam, heron, sarnıçlar, bazilikalar sağlam olarak kalmıştır. Kuzeydeki ana giriş kapısından kente girildiğinde ilk dikkati çeken filaster taşlarla kaplı antik yol olup bu yol bizi önce çok sayıda kaya mezarlarının bulunduğu nekropole götürür. Keskin bir yamaçtaki kayalarla oyulmuş dörtgen kapılı bu kaya mezarlarının büyük bir kısmı tek bir kişiye ait olmasına rağmen aralarında aile mezarları da görülür.
Kente Agora alanından doğuya doğru gidildiğinde ise şehir surlarının dibinde Bizans döneminde inşa edildiği anlaşılan ve aynı zamanda mahkeme salonu olarak kullanılmış olan dörtgen planlı bir bazilika bulunur. Topografik konum yönünden kayalık yüzey konumundadır. Kent nekropolünü oluşturan kaya mezarları Akropol'ün kuzey kayalık yüzeyinde açılmışlardır. Kent içindeki tek yer altı kaya mezarı Heron'un kırk metre kadar güneyindedir. Kaya mezarların konumu sivil yerleşim ve kent merkezinden ayrı oluşturulmuştur. Yaşayan ve ölülerin birlikteliğini gösteren Likya nekropollerinden ayrılır. Nekropol alanına doğu surlarının kuzeye doğru bitiminden sonra ulaşılır. Nekropol dört ana kayalıkta toplanmıştır. Asıl nekropolü oluşturan kayalık alanları sırasıyla yirmi yirmi beş metre kadar üstündeki kayalık alanda beş mezar açılmıştır ve cepheler kuzeydoğuya bakar. Doğuya bakan kayalık yüzeyde altı mezar yapılmıştır. Ayrıca kuzeyindeki alanda sekiz kaya mezarı açılmıştır. Kayalığın en alt kat yerinde üçlü mezar grubu yer alır. Kayalıklardaki mezarlar farklı yapılmıştır. Üçgen alınlığa sahip bölüm, düz cepheliler, profili kapıya sahip olanlar, bu farklılıklar yapıldıkları dönemde sosyal statü farklılığı nedeniyle mi pek anlaşılmıyor. Nekropol alanı birbiriyle ilişkilidir. İkili ve üçlü birliklerin yanı sıra asıl kayalıklar dışında tekli, ikili veya üçlü grup halinde değişik kayalıklarda mezarlar yapılmıştır. Ana kaya kuzeyindeki alanda dört tanesi sağlam kalabilen ve ön cepheleri hasarlı yarı göçük mezar grubu yer alır. Nekropol kentten soyutlanmış olup uzaktan bakıldığında çok katlı apartmanları anımsatan görüntüsüyle ölüler için oluşturulmuş küçük bir kent görünüşündedir. Duruma bakıldığında nekropol alanındaki mezarlar kayalık alanın verimli kullanılması yönünde planlanmış ve bu sayıya göre açılmış ihtimali vardır. Daha fazla yer kazanma düşüncesi ile mezarlar arası boşluklar bırakılmamış ve ortak kullanım alanları oluşmuştur. Mezar cepheleri kayanın yönüne uydurulmuştur.
Nekropolde mezarların birbiriyle bağlantıları ve ulaşımı için mezar yolları basamaklar halinde yapılmıştır. Nekropol alanı kayalığında birer, nekropol alanının seksen yüz metre kadar kuzeyinde bir adet kamosorion bulunuyor. Kente çıkan basamaklı yol kenarında da bir adet kamosorion yer alır. Nekropol alanında akropol ve yamaçtan moloz ve toprak erozyonu mezarların daha alt yamaçlarını kapatmıştır. Bu bağlamda mezar sayıları nekropolün tümünü yansıtmaz. Olası yapılacak kazı çalışmaları nekropolün tamamı hakkında bilgi verecektir. Kaya mezarlarının iyi bir şekilde organize yapılması, kentte ölü gömme ve mezarlarla ve süsleme sanatı ile uğraşan bir kurumun varlığını da düşündürmektedir. Bu tür derneklerin Likya nekropollerinde, Lama dönemi Dağlık Kilikya nekropollerinde varlığı bilinmektedir. Cephe, giriş ve kapılar yapıları özellikleri dönemin sanat ruhunu yansıtır. İlk fikirleri veren cepheler ve girişler, yapının özelliklerine göre biçimlenmiş, görkemli bir mezarda oldukça basit bir cephe ve giriş olmayacağı gibi bunun aksi de düşünülemez. Cephe ve girişlerde bölgenin coğrafik yapısı yanında geleneksel anlayış da yansır. Etenna kaya mezarlarının cephe ve kapılarında gözlemlenen farklılık kümelerin en önemli etken olmuştur. Kayalık sahadaki birinci grup mezarların cephelerinde üçgen alınlık dışında kapılar alınlığı oluşturan silme hattından daha içeride yapılmıştır. Genel görüntü katlı bir düzlemlemedir. Alt kattaki mezarların ön alanları düzenlenmiştir. Grup mezarlar önünde oturma sekileri yapılmıştır. Bir diğer mezar cephesi yarım kalmasından dolayı düzleştirilmemiş ve mezara girişte kısa bir koridor oluşmuştur. Antalya'nın Manavgat ilçesine otuz bir kilometre uzakta olan Sırtköy'de, denizden dokuz yüz metre yükseklikte Toros Dağları silsilesine bağlı bir tepe üstüne kurulu olan Etenna Antik Kenti, kıyıda köşede kalmanın acısını yaşıyor. Yöre halkı tarafından Dede Kalesi olarak isimlendirilen ve çam ormanları içerisinde bulunan antik kent, kalıntılarının içinde şehri çevreleyen surların sağlamlığı dikkat çekiyor.
Tarihi hakkında çok fazla bilgi olmayan Etenna Antik Kenti, birinci derece arkeolojik sit alanı sınırları, Antalya Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun sekiz Kasım iki bin yedi tarihli kararıyla yeniden belirlendi. Etenna Antik Kenti'nin güneyinde bulunan Heron, Bazilika, Agora, kilise, hamam ve sarnıçlar önemli tarihi kanıtlar olarak göze çarpıyor. Kentte Agora alanından doğuya doğru gidildiğinde ise surların dibinde Bizans döneminde inşa edildiği sanılan ve aynı zamanda mahkeme salonu olarak kullanılmış olan dörtgen planlı bir bazilika bulunuyor. Antik kentte ayrıca Helenistik, Roma ve Bizans devrine ait kaya mezarları, kent suru, bazilika, sarnıç, kuyu, tapınak ve hamam gibi yapı ve yapı kalıntıları da yer alıyor. Defineciler Manavgat merkeze otuz bir kilometre uzakta bulunan Etenna Antik Kenti'ni talan etmiş durumdadır. Etenna Antik Kenti'nde çam ormanları içerisinde bulunan antik kalıntıların içinde ilk dikkati çeken kenti çevreleyen şehir surlarıdır. Pamfilya özelliğinden ziyade kalıntılar diğer kıyı antik kentlerine göre bir Pisidya kenti özelliği taşımaktadır. Bu akropol kent yöre halkınca Dede Kalesi olarak isimlendirilmiştir. Kentin güneyinde ise Heron denilen yüceltilmiş bir ölü için yapılan anıt mezar vardır. Bunlardan başka bazilika, agora, kilise, hamam ve sarnıçlar önemli tarihi kanıtlardır. Kentin tarihi hakkında pek fazla bilgi olmamasına rağmen çevredeki diğer akropol kentler ile aynı tarih ve kaderi paylaştığı sanılmaktadır. Kaya mezarlarının görkemi Etenna Antik Kenti'ne ayrı güzellik katarken, tarih avcılarının uğrak yeri haline gelmesine de büyük yardım ediyor. Etenna'nın bölgede Selge'den sonra para bastıran bir kent olması tarih yağmacılarının ilgisini buraya yöneltirken, antik kentte güvenlik görevlisi bulunmuyor. Tarihi liman kenti Side'yi İç Anadolu'ya bağlayan Pamfilya bölgesi ve çevresi, eski yol sistemlerinden biri olan Side Kesikbeli yol sistemi de Sırtköy'den geçer. Side Kesikbeli yol sistem Side'den başlar, Naras Köprüsü'nü aşarak Bucakşıhlar Köyü'nün hemen üstündeki Antik Seleukeia kentine ulaşır. Buradan Sırtköy'de bulunan Etenna'dan geçerek At izi mevkii, Çaltılı, Kesikbeli, Kıztaşı, Bahadın Uluğu, Eynif Ovası başlar. Ormana, İbradı ve Gembos Ovası'nı takip ederek Beyşehir'e ulaşır. Aulok adlı araştırmacı, Etenna'nın Selge'den sonra sikke basan Pisidya kenti olduğunu söyler. Ruge, Etenna'yı Pamfilya kenti olarak gösterir. Tarihi kent yakın zamana kadar başka isimlerle ifade ediliyordu. bin dokuz yüz seksen dörtte yayımlanan ve yeni bulunan bir yazıt ışığında tarihi kentin adı Etenna olarak kesinlik kazanmıştır. Pamfilya bölgesi antik yol ağı Antalya Manavgat'tan kuzeybatı yönünde hareket edildiğinde Oymapınar'a gelmeden Salur köyüne varıldıktan sonra on altı kilometrelik bir yolculukla Sırtköy yerleşim birimi içerisinde bulunan Etenna Antik Kenti kalıntılarına gelinir. Akseki Manavgat yakın çevresinde bulunan antik yerleşimlerin Etenna, Kotenna, Erimna gibi adları bilinenler, İbradı, Unulla, Minareli, Sinan Hoca, Güzelsu, Cevizli ve Bademli gibi antik adları bilinmeyen ve daha küçük boyutlu yerleşimler de vardır. Yörenin yerleşim coğrafyasını Manavgat belirler. Kimyos Ovası'nın güneyinden doğan Manavgat, batısındaki Ormana'nın güneyinden gelen Söğüt Çayı ile birleşir ve Gödene'nin batısından güneye doğru uzanır. Kendi içine kapalı topografyasında Melas bin yıllar boyunca birçok yerleşimlere, özellikle de dağlı Pamfilyalılara ve kuzeyden güneye sarkan Homonatlar gibi çok gelişmemiş ilkel budunlara yurt ve sığınak olmuştur. Kısıtlı tarım alanları ve düzensiz iklim nedeniyle hayvancılık ve ormancılığa dayanan geçim biçimlerinde de çok farklılık olmadığı anlaşılmakta, günümüz geçmişi, geçmiş günümüzü aydınlatmaktadır. Pamfilya Ovası'nın kuzeyinde kalan dağlık bölge, yörenin en büyük kenti olan Atenna'nın egemenliğindeydi. Arazi antik devirlerde sık zeytin ağaçlarıyla kaplıydı. Bugün hala zeytinyağı çıkarmak için kullanılan yapıların kalıntıları çevrede çokça görülmektedir.
Zeytinyağı ticareti Etenna ve çevresine yüksek bir refah düzeyi sağlamıştı. Etenna kenti kalıntıları bu zenginliği yansıtırken, diğer Melas Vadisi yerleşimleri ilkel toplulukların yaşadığı ve uygarlaşma ortamı sunmayan topluluk ve yönetim karmaşaları arasında nitelikli ve yaygın hale gelememişlerdir.